Evet, soru 2. Şimdi bu sorunun zor olup olmadığını anlaman için öncelikle videoyu durdurup çözmeye çalışman lazım. Yoksa ben çözdükten sonra kolaymış falan diyebilirsin. Şimdi ben senin videoyu durdurup çözmeye çalıştığını düşünüyorum. Çözmeye çalıştın. Çözdüysen tebrik ediyorum. Çözemediysen de çözümü nasıl olur bir görelim. Şimdi burada verilenlere bakıyoruz. Eşitlikler var. Şimdi şu iki eşitliğin bir ikizkenar üçgen oluşturduğu belli. O halde şuradan hemen şurayı bir çizelim. Şimdi buradan bir eşitlik daha var. Şöyle diyelim. Burada kenara kök 2 diyelim mesela. Şunlar kök 2 olsun. Bu açı 45 derece. Bu açı da 45 derece. O halde ikizkenar dik üçgenden BE 2 olacaktır. Yani kök 2'nin kök 2 katı. İkizkenar dik üçgende kenarlar arasındaki bağlantıyı biliyoruz. A, A, A kök 2. O halde kök 2 kök 2 2 olacaktır. 15 burada, 90 burada. Zaten bu açı 75 olacağı için burası da 30 derecedir. Şimdi burası kök 2, FD kök 2 ve BE de 2. Şu ikisinin arasına bir dikme indirirse şu 30 60 90 üçgeninde 90'ın karşısında 2 varsa 30'un karşısında 1 vardır. Şurada da oluşan üçgende bakın hipotenüs kök 2 oldu. Yükseklik 1 oldu. O halde burası 1 olacağı için buradaki açı 45 derece olacaktır. Ve şu üçgende bir dış açı olan 45 alfa ile 15'in toplamına eşittir. Dolayısıyla alfa 30 derecedir. Cevabımız D şıkkıdır.